Bir gün birisi geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki ya Resulallah, bana İslam hakkında öyle bir şey söyle ki ben daha bu konuda kimseye bir şey sormayayım dedi. Ne kadar güzel bir ifade değil mi? Yani öyle bir şey söyle ki sen bana, ben daha bir başkasına bu konuyla alakalı bir soru sormayayım. İyi ki sormuş. Allah razı olsun. <coughs> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Allah'a inandım de ve istikamet üzere dosdoğru ol. Allah'a inandım de ve istikamet üzere dosdoğru ol. Hani mesela Hud Aleyhisselam suresinde bir de Hud Aleyhisselam'ın benzerleri surelerle alakalı Efendimiz beni Hud ve onun kardeşleri ihtiyarlattı buyurdu. Orada ne vardı? Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ifadesi vardı. Emrolunduğun gibi istikamet üzere ol. Dolayısıyla her bir Müslümanın dini yaşama, dini algılama, e, sevaplar kazanma, Allah'ın rızasına nail olma, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de şefaatine nail olabilmesi için istikamet üzere olması şarttır. Peki istikamet nedir? İstikamet Kur'an'a göre yaşamaktır. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre yaşamaktır. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi istikamet üzere olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi istikametimizden bizi saptırmaya çalışanlara fırsat vermesin.